Evet sevgili arkadaşlar, Sözel Bilgiler kanalına hepiniz hoş geldiniz. İnkılap Tarihi dersimize devam ediyoruz. Kavramlar Sözlüğü çalışmamızda kitabımızın 3. ünitesi olan Milli Bir Destan, ya İstiklal ya Ölüm ünitesinin kavramlarını konuşacağız. Ve girdiğiniz sınavlarda bütün kavramlarla ilgili soruları doğru yapmanızı sağlamaya çalışacağız. Eğer girdiğiniz sınavlarda bütün soruları doğru yapmak istiyorsanız kanalımızdaki tüm videoları lütfen baştan sona dikkatli bir şekilde takip edin. Eğer hazırsanız ilk kavramımızla başlayalım. Evet, makus. Nerede duyduk arkadaşlar biz bunu ünitemizde? Mustafa Kemal 2. İnönü Savaşı'ndan sonra İsmet İnönü'ye bir telgraf çekmişti. İsmet İnönü'yü kutlamıştı, tebrik etmişti. Demişti ki siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. Sizi ve ordularınızı, askerlerinizi tebrik ederim demişti. Makus arkadaşlar uğursuz, kötü anlamlarına gelir. Anayasa yine 1. İnönü Savaşı Batı Cephesi, Kurtuluş Savaşı'nın Batı Cephesi'nde 1. İnönü Savaşı'ndan sonra arkadaşlar bir anayasa kabul etmiştik. İsmi Teşkilat-ı Esasiye Anayasası'ydı. Ne demek anayasa? Bir devletin yönetim biçimini belirten, yasama, yürütme ve yargılama güçlerinin nasıl kullanılacağını gösteren temel yasadır. Maarif, bunu da arkadaşlar nerede gördük? Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Ankara'da bir Maarif Kongresi toplanmıştı. Eğitim, öğretim işleri, eğitim öğretim sistemi demektir. Gazi arkadaşlar Müslümanlıkta, İslam inancında gaza anlayışı vardır. Hristiyanlara karşı yöneltilen savaşlara gaza denir ve o savaşlara katılanlara da gazi denir. Gazinin bir diğer anlamı düşmanla savaşan, Müslümanlıkta yaralanan ve savaştan sağa dönen kimseye gazi deriz. Ve Mustafa Kemal'e bir gazilik unvanı verilmişti. Sakarya Savaşı'nda Mustafa Kemal atından düşüp kaburgalarını kırmıştı. Ve Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'e gazilik unvanı verilmişti. Maraşal askerlikte arkadaşlar en yüksek rütbe. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğinden istifa etmişti. Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra da Başkumandanlık Kanunu'yla askerlik mesleğine geri dönmüştü. Ve geri döndükten sonra katıldığı ilk savaş olan Sakarya Savaşı'nda büyük bir zafer kazanmıştık. Mustafa Kemal'e bu savaştan sonra gazilik ve maraşallik arkadaşlar, gazilik unvanı, maraşallik rütbesi verilmişti. Tekalifi Milliye, Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra yayınlanan arkadaşlar milli emirlerdi. Yani ordunun ihtiyacını gidermek için topyekün artık bir savaşa giriyoruz. Halk elindeki avucundakini getirip orduya teslim edecekti. Bu yiyecek olabilir, kıyafet olabilir, silah olabilir, cephane olabilir. Yani aklınıza gelen her şey, ordunun işine yarayacak her şeyi halk elindekinin avucundakinin bir kısmını getirip teslim ediyor. Biz buna tekalifi milli emirleri demiştik.
Teşkilat-ı Esasiye 1921 yılında Batı cephesinde 1. İnönü Savaşları'ndan sonra kabul edilen ilk anayasamızın ismidir. Muharebe arkadaşlar, iki veya daha fazla sayıda ordunun birbirlerine askeri açıdan üstün gelmek üzere belirli bir süre ve askeri güç kullanarak yaptıkları çatışma. Muharebeler savaşlara göre süre ve kapsam bakımından daha sınırlıdır ve genellikle uzun süreli bir savaşı meydana getiren çatışmalardan biridir. Yani bu kadar uzun uzun anlattık. Aslında ne demek istiyoruz? Şimdi arkadaşlar bizim düşmanla girdiğimiz savaşın adı Kurtuluş Savaşı'ydı. Ve o savaşta 3 tane cephe vardı. Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi. Batı cephesinde 5 tane savaş vardı. İşte 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz gibi. Dolayısıyla savaş, Kurtuluş Savaşı, mesela Sakarya'da o savaşlardan bir parçası arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi diyoruz. O büyük savaşı meydana getiren arkadaşlar çatışmaların her birine muharebe denir. Taahhüt, bir şeyi yapmayı kabul etme, üstlenme, sorumluluk alma. Mesela bir devletle anlaşma yapıyorsun ve karşıdaki devlet bazı şeyleri yapmayı taahhüt ediyor. Orada biz bu kavramları genellikle anlaşmaları konuşurken duyuyoruz. Yayılmacı, başka devletlerin topraklarına yayılan devlet demek. Mesela itilaf devletleri arkadaşlar. Geldiler Anadolu'ya, işte İzmir ve çevresini Yunanistan'a verdiler. Akdeniz bölgesini İtalyanlara verdiler. Güneydoğu'yu Fransızlara verdiler. Irak ve çevresini İngiltere aldı gibi. Dünyanın öbür ucundan gelip bizim topraklarımıza yayılmaya çalıştılar. Dolayısıyla yayılmacılık olumsuz bir ifade. Çarık, Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra yayınlanan Tekalifi Milli Emirlerinde arkadaşlar, halkın elindeki işte çamaşırdan, çoraptan ve çarıktan bir kısmı istenmişti. Fotoğrafını da gördüm, koydum özellikle hani göresiniz diye. Çarık ilkel basit ayakkabı arkadaşlar. Yani çoraptan biraz daha kalın. Bir hafta 10 gün askerin ayağında işte kalabilen arkadaşlar. Ayakkabıdan çok çok daha ilkel basit bir ayakkabıcık diyebiliriz. Topyekün. Evet, Kurtuluş Savaşı arkadaşlar hep beraber eksiksiz, toplam, toplu olarak kadın erkek, çoluk çocuk, yaşlı genç bir savaşa girdik. Ve bir var olma yok olma mücadelesi. Yani ya var olacağız ya yok olacağız. Hep beraber kadın erkek, çoluk çocuk, yaşlı genç savaşa girmemize topyekün diyoruz. Başkumandan Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal'e Büyük Millet Meclisi'nin verdiği yetki arkadaşlar. Hatırlayacağınız gibi Amasya Genelgesi'nde sonra Mustafa Kemal askerlik mesleğinden istifa etmişti.
Sonrasında Mustafa Kemal sivil bir insandı ve Kütahya-Eskişehir savaşlarını kaybedince Ankara'da bir tartışma başlamıştı. Acaba savaşı kayıp mı edeceğiz? Acaba TBMM bu işi yapamıyor mu? Acaba düzenli orduya geçmesek miydi? Acaba meclisi Ankara'dan Kayseri'ye taşısak mı? Ve Mustafa Kemal bütün sorumluluğu üzerine alıp 3 aylık süreyle arkadaşlar meclisin bütün yetkilerini istiyor. İşte o yetkiye biz başkumandanlık veya başkomutanlık kanunu diyeceğiz. İstiklal yolu Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde sahilden başlayıp oradan Kastamonu'ya, Çankırı'ya ve Ankara'ya kadar uzanan yaklaşık 300-350 kilometrelik bir yoldur arkadaşlar. Bu yol bizim için niye önemli? Bu yol arkadaşlar Kurtuluş'un yolu. Yani Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul'da düşman depolarında bize ait olan cephaneleri kaçırıyoruz. Kayıklarla Kastamonu'nun İnebolu ilçesine getiriyoruz. İnebolu'dan da kanlarla Ankara'ya cepheye geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nda bize istiklali, bağımsızlığı kazandıran yol, o Şerife Bacı hikayelerinin anlatıldığı yol işte burası arkadaşlar. Dolayısıyla çok önemli bir yeri var tarihimizde. Kapitülasyon, ekonomik, siyasi, mali ayrıcalık. Bunu nerede gördük? Üçüncü ünitemizin sonunda Lozan Barış Antlaşması'nda arkadaşlar kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Kanuni Sultan Süleyman zamanında ilk defa Fransa'ya verilen, daha sonra diğer Avrupalı devletlere de tanınan özellikle ekonomik alandaki ayrıcalık, yani kısaca Avrupalı devletler Osmanlı ülkesinde vergi vermeden ticaret yapma hakkına sahip. Bu da Osmanlı'yı ekonomik çöküşe götüren en önemli sebepti. Duyun Umumi arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını ödemesi için kurulan bir kuruluş. Osmanlı Devleti 1854 yılında İngiltere'den borç alıyor. Sonra diğer Avrupalı devletlere borçlanıyor. Ve bir süre sonra borçlarının faizini ödeyemeyecek hale geliyor. Ve Avrupalı devletler Osmanlı maliyesinin başına geçip kasaya düşen her kuruşa el koyup alacaklarını tahsil ediyorlar. İşte o idareye biz Duyun Umumiye diyeceğiz arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti'ne gelen bir haciz, bir icra gibi düşünebiliriz. Yine Lozan Barış Antlaşması'nda kurtuluyoruz Duyun Umumiye İdaresi'nden. Savaş tazminatı genellikle savaşların suçlusu olan, savaşlarda yenilen devletlerin galip devletlere verdikleri zarar karşılığında ödemek mecburiyetinde oldukları tazminata denir. Üçüncü ünitemizde nerede gördük savaş tazminatını? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Yunanistan Karaağaç bölgesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne savaş tazminatı olarak vermeyi kabul etti. Mübadele devletler arasındaki nüfus değiş tokuşudur arkadaşlar. İşte Anadolu'da yaşayan Rumlar var, Yunanistan'da yaşayan Türkler var. Yunanistan'la Türkiye anlaşıyor. Oradaki Türkler Anadolu'ya, Anadolu'daki Rumlar da Yunanistan'a gidiyor. Biz devletler arasındaki bu nüfus değiş tokuşuna mübadele diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, 3. ünitemizin kavramları bunlardı. Konumuz burada sona erdi.
Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer bu tür faydalı videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.